Efendim, ana binamızın şömineli odalarından birisi de burası. Görmüş olduğunuz gibi koltuklarımız, yatağımız, çift kişilik yatağımız mevcut.
Evet. İnternet de var değil mi burada?
Evet efendim, sınırsız internetimiz mevcut.
Sınırsız internet de mevcut. Evet. Bu burada duran eşyaların neler olduğundan bahseder misiniz?
Tabii. Bu babaannemin yabası efendim. Bunlar eskiden ekinleri rüzgarla ayrıştırmak için, evet, ekini samanından ayırmak için kullanılan alet.
Tınaz savuruyorlarmış değil mi?
Bu da babaannemin yayık. Eskiden böyle bir şey vardı, yayıklar vardı. Onlarla tereyağı yapılırdı bununla, çalkalayarak böyle.
Evet.
Ben de bunları yıllardır saklıyorum. Babaannemin bir hatırası, eli değdi diye.
Buradaki tencere gibi olan şeyler nelerdir?
Bu da yine babaannemin, daha doğrusu babaanne demezdim ben de, satanne derdim. Şimdi çok da duygusallaştım. Onun sefer tası efendim. Bunun içerisinde hoşaf, bizim deyimimizle, Mengen deyimiyle hoşaflar konurdu.
Evet.
Hoşaflar bunda ikram edilirdi, sofraya konurdu.
Evet. Evet. Bu da sanki ütü gibi duruyor ama bu nedir?
Bu da annemin babasının ütüsü. Belki 50-55 yıllık bir ütü. Bunu da böyle değerlendirdim. Bunların hepsinin bende büyük bir anısı, hatırası vardır. Bunlar da lambalar, gaz lambaları. Böyle, evet.
Sanırım bu tür eşyalardan burada çok göreceğiz.
Nostalji, yani bunlar benim için çok değerli eşyalar ve bunları ben gelen konuklarımla paylaşmak istedim. Böyle buralara yaydım, görsünler.
Evet. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi içeriği gezelim.
Eskiden neler kullanılıyormuş diye.
Evet. İçeriği gezelim isterseniz bize tanıtın.
Evet.
Buradan başlayalım.
Burası oturma holü.
Evet, güzel.
İnsanların birlikte oturabileceği, paylaşabileceği bir holümüz. Burada bir camlı bölmemiz var. Manzaralı bir odamız.
Çok güzel bir balkon, evet.
Gördüğünüz gibi.
Evet.
Burada bana çok büyük keyif verir efendim. Burada ben 3-4 yıl yaşadım. Bu katta yaşadım.
Gerçekten çok güzel.
Evet.
Çok güzel.
Çok nostalji bir görüntüsü vardır. Tam böyle köy atmosferini yaşatıyor diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Bütün odalarda da manzara mükemmel.
Burada bir odamız var.
Evet. Güzel. Burada da manzara yine mükemmel.
Evet. Şöyle camı da
Tabii ekranda ne kadar çıkar bilemiyorum ama
yine de çıkıyor herhalde.
bizim için evet, Mengen ayaklarımızın altında. Odanın içinde banyo da var sanırım.
Evet, banyomuz da mevcut odalarımızda.
Evet. Evet, yatak örtüleri de özenle seçilmiş. Diğer odaya geçelim.
Burada da yine bir banyolu odamız var.
Evet. Ha, bu nedir? Dikkatimi çekti şimdi.
Bu da kişisel sauna efendim. Sauna ihtiyacı olanlar bu saunayı kullanabiliyor.
Televizyon seyrederken bile sauna keyfi yapabiliyoruz.
Televizyon seyrederken evet karşısına geçip sauna keyfi yapabilir.
Harika.
Burada yine bir odamız
Evet, gerçekten güzel.
mevcut. Balkonlu.
Odaların hemen hepsinde balkon mevcut zaten.
Evet.
Değil mi? Manzara da gerçekten mükemmel. Doğayla baş başa.
Köyle ve doğa. Yani aynı zamanda da köyü de görebiliyoruz. Köyleri de görebiliyoruz.
Evet. Evet. Diğer odaya geçelim.
Burada bir odamız mevcut. Buralara ek yataklar da ilave edebiliyoruz çocuklar için, aileler için.
Ailesiyle kalmak isteyen küçük çocuklar için ek yatak koyuluyor.
Evet.
Güzel. Aa, manzara müthiş. Bungalov evleri de görünüyor buradan.
Evet, burada da 10 tane bungalov evlerimiz var. Biraz sonra onları da gezdireceğim size efendim.
Evet, biraz sonra onlardan da bahsedersiniz.
Evet, onlardan da bahsedeceğiz.
Çiçekler canlı çiçek sanırım.
Canlı çiçek efendim.
Evet. Çok güzel, mükemmel. Hiçbir fedakarlıktan kaçınmamışsınız.
Teşekkür ederim. Burada bir odamız var. Burası da banyolu.
Evet. Bu harika. Çok farklı. Yani gerçekten güzel.
Burada da dedim böyle bir karşıda bizim
Kabul yeri galiba değil mi orası?
kabul yerimiz var. Oranın da dedim duvarı böyle şey olmasın.
Beton görünmesin diye oraya da güzel bir resim yaptırmışsınız.
Beton görüntüsünü, evet, geyikler tam böyle doğayı bütünlemesi açısından böyle bir şey düşündüm.
Evet. Evet, harika.
Tamam. Başka gezeceğimiz yer var mı?
Bu binada 30 kişilik yerimiz var.
Hmm.
Yukarıda da gruplar için yerlerimiz var. Bir katımız daha var. Bura kat kat yani. Kat kat ayrıldığı için 3 katı ayrı ayrı.
Tamam. Tamam. Diğerlerini de devam edelim çekmeye.
Aşağı yukarı öbürküler de aynı bu tarzda yani.
Tamam. Teşekkürler. Sağ olun.
Şey değil efendim.